Bazı hikayeler bir anda başlamaz. Sessizce büyür, zamanla güçlenir. Tıpkı bir kıvılcımın günün birinde büyük bir ışığa dönüşmesi gibi. Bizim hikayemiz 1990'da Kütahya'nın bereketli topraklarında başladı. Arif Uluergüven'in Aremsan'ıyla. O gün masada yalnızca iki şey vardı: İnanç ve emek. Arif Uluergüven sadece bir atölye kurmadı. Bir hayal kurdu, bir gelecek kurdu ve bir söz verdi. Ne üretirsem en iyisini üreteceğim. Yıllar geçti. Aremsan'ın tutku, azim ve aile bağlarıyla büyüyen yolculuğu 1993'te Ergüven Endüstri'ye dönüşerek yeni bir boyut kazandı. Teknoloji hızlandı. Dünya değişti. Ama değişmeyen tek şey vardı: Üretme tutkusu. Cesur olmayı öğrendik. Yenilenmeyi öğrendik. Daha iyisini aramayı hiç bırakmadık. Bu azim bizi 2000 yılında Manavgat'a taşıdı. Kurduğumuz Horeca Showroom ve üretim atölyesiyle çalıştığımız her alanda iyi hizmet sunmak, değer katmak için büyük bir ekiple yol almaya devam ettik. Bugün geriye dönüp baktığımızda sadece bir şirket görmüyoruz. Yaşanmışlık görüyoruz. Ustalığın ellerde, alın terinde, her vidada bıraktığı izi görüyoruz. Çünkü biz çeliği bükmeden önce karakterimizi şekillendirdik. Makineler çalışmadan önce yüreğimizi koyduk bu işe. 28 yıllık deneyimin ardından büyük bir adım attık.
2022 yılında büyük bir yatırımla geleceği yeniden tasarladık.
7000 metrekareye yayılan yeni üretim üssümüzü kurduk. Burada sadece çelik işlenmiyor. Burada vizyon işleniyor, yenilik işleniyor. Biz geleceği tüketen değil, geleceği büyüten bir üretim anlayışını seçtik. Bu yüzden bugün yenilenebilir enerjiyle çalışan sistemlerimizle gurur duyuyoruz. Her ürünümüzün arkasında bir mühendis aklı, bir ustanın dokunuşu, bir şirketin karakteri var. Teknolojide sınır tanımıyoruz. Kendi teknolojimizi kendimiz üretiyoruz. Ar-Ge ekibimiz her gün yeni sorular soruyor. Daha dayanıklısı nasıl olur? Daha hızlısı nasıl yapılır? Daha verimlisi nasıl tasarlanır? Bu sorular bizi bugün 100 binin üzerinde ürünün bulunduğu dev bir endüstriyel portföye taşıdı. Pastanelerden otellere, hastanelerden askeri tesislere, restoranlardan kafelere. Nerede profesyonel mutfak varsa orada bizim imzamız var. Geliştirdiğimiz teknolojilerin yanı sıra dünyanın ve ülkemizin önde gelen profesyonel mutfak ekipmanları markalarını bir araya getirerek müşterilerimize en etkin, güvenilir ve sürdürülebilir çözümleri sunuyoruz.
Her ürünün kurulumundan teknik servis desteğine kadar tüm süreçlerinde müşterilerimize en iyi hizmeti sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Horeca showroom'umuzda sektörün en fonksiyonel, en yenilikçi ve en güvenilir markalarını tek çatı altında buluşturuyor. Müşterilerimize ayrıcalıklı bir deneyim sunuyoruz. Bugün yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanının çözüm ortağıyız. İş ortaklarımızla birlikte sınırları bir çizgi değil, yeni fırsatlara açılan bir kapı olarak görüyoruz. Bizim için mesafe engel değildir. Çünkü güven kilometre tanımaz. Üretmek yalnızca bir süreç değildir, bir sorumluluktur. Biz yaptığımız her işte insana, doğaya ve topluma karşı olan görevimizi hatırlarız. Bu yüzden Ergüven Endüstri sadece üreten bir firma değil, değer katan, iz bırakan, geleceği gözeten bir yapıdır. Bu başarı yalnızca bizim değil, müşterilerimizle, partnerlerimizle, çalışanlarımızla birlikte yazdığımız ortak bir hikaye. Biz her projeye sadece bir iş olarak bakmayız. Bir güven ilişkisi olarak bakarız. Her proje bizim için markamızı temsil eden bir vitrin, geleceğe bıraktığımız bir izdir. Bu nedenle hayata geçirdiğimiz her projede birikimimizi ve emeğimizi en ince ayrıntısına kadar özenle işler, mükemmeli hedefleriz. Bugün geriye değil, ileriye bakıyoruz. Çünkü biliyoruz ki en büyük işler henüz yapılmamış olanlardır. Biz Ergüven Endüstri'yiz. Hayal eden, üreten, geliştiren ve en önemlisi sözünün arkasında duran bir aileyiz. Gelin, yarının mutfaklarını birlikte kuralım.